Merhaba, ben Edip. Önce e, Stephen Hawkins'ten bir söz alıntılayayım. E, bunu aslında Sokrates çok güzel bir şekilde tartışmıştı. Yani bu ifadenin asıl sahibi Sokrates. Diyor ki bilginin en büyük düşmanı cehalet değil, bilgi yanılsamasıdır. Stephen Hawking bunu söylemiş ama Sokrates bunu hayatı boyunca bunu ispat etmeye çalışıyordu. Yani en büyük cahiller e, maalesef e, ortalıkta çok biliyorum diye böyle havalar atan aslında pek bir şey bilmeyenler. Maalesef bazen bakarsın ki adam böyle ciddi ciddi konuşur. Böyle büyük şey, e, <laughs> uzmanlık iddiasında bulunur. Maalesef e, e, o konuda cahildir. Ben bütün konuları bahsetmiyorum. Bildiğimiz konular olabilir ama bazen insanlar bilmedikleri konularda böyle çok iddialı konuşur maalesef. Üstelik de yani biraz sonra şey diyeceğim, e, sizinle kısaca tartışacağım konu. Bilmesi gereken bir konuydu. Yani bile bile gerçeği gizliyor bu arkadaş. Ve üstelik de Allah'ı e, takdir etmeyen, hatta aşağılayan bir iddiası söz konusu. Bu şeyinden dolayı maalesef, inkarından dolayı. Bu arkadaşımızın bazı güzel eleştirileri var. Yani apaçık şirk koşanlara, ama bunlar Kur'an'ı ilk okumaya başlayan herkes, yani hurafeler, hikayeler, kelle sayılarına böyle kapılmaktan vazgeçmiş, Kur'an'ı eline alan herkes rahatlıkla bilir ki şefaat konusundaki iddialar şirktir. Türbelerden, ölülerden medet ummak şirktir. Yani bunu bilmek için hiç uzman olmaya, Ezher mezunu olmaya falan filan gerek yok. Yani o kadar Kur'an'dan uzaklaşmışsınız ki işte Sünnilerin ve tarikatların, Şiilerin şeyler çarpıtmasıyla İslam dini işte uyduruk mezhepler ve tarikatlar haline dönüştürülmüş. Onun için öyle yetiştirildiği için zannediyorsun Allah bu ne büyük keşiflerde bulundu falan değil. <laughs> Yani bunu onun için yani ama birçok önemli Kur'an'ı mesajı maalesef bu arkadaşımız gizliyor veyahut da işte hadis hurafeleriyle çarpıtıyor. Buyurunuz, bir tanesini geçenlerde gönderdiler bana, inanamıyorum yani. Bu adam nasıl böyle, bir de doktor olmuş, profesör olmuş, ilahiyat. Bak bu konularda bir iki tane gizleme yapıyor ve bile bile bunu gizliyor. Yani işin kötüsü bu. Çünkü bu konuda benim kitaplarımı bilmemesi mümkün değil. Bu adam beni eleştiren birisi. Ee, ki ben Türkiye'den ayrıldığım vakit eğer biraz geçmişi izlerse o zaman e, Sağır Sultan bile işitmişti benim durumu. Yani o zaman yaşayan birisi. Yani Böyle çok genç birisi değil. Belki de benimle yaşıt birisi. Belki de benden birkaç yaş küçük veya birkaç yaş büyük. Büyük de değil sanıyorum, daha genç. Ee, buyurun. Kısaca.
Ha Mim ve Ya Sin ayetlerinin anlamı nedir? Bu ayetler tesbih edilir mi?
Şimdi bunlarla ilgili daha önce anlatmıştım. Medine-i Münevvere'de emekli bir tefsir profesörüyle aramızda geçen bir konuşma vardı. İşte ayetler muhkem ve müteşabih diye ikiye ayrılır.
Tefsir profesörü.
Muhkem ayet hüküm ifade eder, müteşabih de ona, ona benzeyen ve ondaki manayı açıklayan ayettir diye epeyce örnek verdikten sonra o da dedi ki peki Ha Mim, Elif Lam Mim bunlar ne olacak? Bunlar müteşabihtir dedi. Manası anlaşılmaz dedi. Ben dedim ki bir de tefsir e, şeyi yazmış, ansiklopedisi yazmış. Dört ciltlikte tefsiri var. Dedim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu kelimelerle ilgili hiç soru sorulmuş mu? Biliyor musunuz? Yok dedi. Sorulmamış. Peki bunların manası anlaşılmaz olsaydı o müşrikler peygamberi sıkıştırmak için bahane aramıyorlar mıydı? Gelip sormazlar mıydı? E sorarlardı. Peki dedim bu kelimeler Arapça bilmeyen insanların ilim sahasına atıldığı zaman problem olmaya başlamadı mı? Evet. E peki dedim çok sonra ortaya çıkan bir meseleyi sanki İslam'ın başında varmış gibi gösterme hakkını nereden elde ediyorsunuz deyince dedi ki canım bunların manası biliniyordu dedi. Neydi dedim. Bu dikkat çekmek için. E tamam işte o manayı versenize.
Okay. Şimdi birazdan şey edeceğiz, yani burada ne <laughs> ne kadar saçmaladığını göreceksiniz birazdan. Bir, ya gizli ya bu adam hava atıyor işte tefsir konusunda dört kitap yazmış güya bu. Fakat Sünnilerin en önemli tefsirlerinden iki tanesi. Bu tefsirler İbni Kesir tefsiri ve Beydavi tefsiri. İbni Kesir hadislere göre tefsir yapan, Beydavi o kadar hadislere dayalı olmasa da Beydavi, bunlar çok önemli. Eğer sen Sünni hadislerin hesine dokunuyorsan, yani hadis kaynaklarını tümüyle çöpe atmıyorsan, <laughs> o geçmiş alimlerin cahil olduğunun farkına daha varamamışsan, senin uğrayacağın iki temel kaynaktan birisidir ve ikisidir bu iki tefsir. İbni Kesir, bir inceleyin İbni Kesir, hadisleri tefsir ve Beydavi, Beydavi gramer kurallarında falan kullanan birisi. Şimdi Bak, bu ikisinde de huruf mukattaya ilgili hadis var. <laughs> Yokmuş. Tabii Ezher'de dört taneye böyle kitap yazmış. Bu arkadaş da öyle. Yok böyle bir şey, peygambere sormamışlar diyor. Ben bu kitaplara inandığım için falan söylemiyorum. Bu yalanı, bu ift- kendi kitapların ya kendi kitaplarının cahili, kütüphanesinde görürsünüz bu kitapları. Demek kitapları bakmamış veyahut da özellikle gizliyor. Kuran gizleyenlerden bahsediyor. Kitap ehlinden bazı kimseler var ki gizlerler. Bazı gerçekleri gizlerler. Bu arkadaşın da yaptığı maalesef o. Bakalım. Bak şöyle. Um, e, bu kitabımda e, Kuran çevirilerindeki hatalar. Bu kitabım da biliyor. Çünkü bu kitabımdan bazı düzeltmelerden bir tanesini yapıyor. Çünkü bütün meallerde hatalıydı. Ta bin dokuz yüz doksan iki yılında Hac suresinde yirmi ikinci suresinin kaçıncı ayetiydi? Um, on beşinci ayeti miydi? Neydi bu e, şeyle ilgili? Hani göğe delik açma, kendini asma diye falan acayip komik bir çeviri var. Onunla ilgili e, ilk e, Türkiye'de ilk eleştiriyi yapan benim. Yani aslında o ayetin gerçek anlamını ilk fark eden ve bütün geleneksel çevirilerde o saçma sapan çevirileri ifşa eden Reşat Halife'ydi. Ben onu Türkiye'de bununla tartıştım. Hatta e, kitabın yeni baskısı bu. Göreceksiniz. Şimdi bu arkadaşım bak e, ve kendisini böyle övdüğü o tefsir yazan kişinin unuttuğu İbni Kesir ve Beyzavi'deki hadis. Tartışma Medine'de nazil olan, ilk nazil olan Kuranî vahiy yani Elif Lam Mim harfleri hakkındadır. Bu harfler Medine'de ilk nazil olan surenin ilk ayetini oluşturur. O günlerde rakamlar yoktu. Alfabe harfleri ebced dizisine göre rakam olarak kullanılıyordu. Ben bir giriş yapıyorum. Bu sisteme göre A harfi bire eşit, L harfi otuza eşit, M harfi kırka eşittir. Ki bu ebced sistemi bunlar hiç araştırma yapmadıkları için, hep aynı taklitçi bir eğitimden geçtikleri için sor, kutunun dışına çıkamıyor. Halbuki e, arkeologlar, matematikçiler bütün dünyada e, ebced sisteminin Kur'an'ın nazil olduğu dönemde Hicri ikinci yüzyıla kadar iki yüz yıl boyunca Arapların kullandığı, yani daha önce de kullanmışlar ama Kur'an'dan sonra da iki yüz yıl boyunca kullandıkları sistem. Roma rakamları, harfleri nasıl, alfabesi nasıl rakamlar için kullanıldıysa, yani X harfi on için, L harfi elli için, aynı şekilde Araplar o günkü alfabe sistemleri, alfabe sıralaması ebced, hevvez, hutti, kelemen, safas, karaşet, fehhız, dazıh diye sıralanırdı. yirmi sekiz harf ve birden ona kadar, ondan sonra yirmi, otuz, yüze kadar, ondan sonra iki yüz, üç yüz, dört yüz, binle, G harfi bindi. Böyle biterdi. Yani her bir kelime aynı zamanda sayısal bir değere mukabil oluyordu. Yani eğer sayı yazacaklarsa bunu harf olarak yazarlar. Ee, ya e, birbirine ayrı yazarlar. E, ayrı renklerle yazdıklarını gö- gösteriyor arkeolojik deliller. Veyahut da şey ederlerdi. E, nedir? E, al, e, al, üst, üst, üstünü çizerlerdi. Bu kitap mesela e, The Universal History of Numbers, George Ifrahn'ın kitabı. E, bu kitabın on dokuzuncu bölümü tümüyle ebced sistemi üzerine. Bu adamı falan tanıdığım yok ve bu konuda en böyle e, iyi çalışmalardan birisi. Dünyada şey ediliyor. Bakayım burada. E, neyse sizin de vaktini geçirmeyeyim bununla ilgili olarak. Ama mesela Other Numeric e, Alphabet diye burada işte Arapça şeyleri gösteriyor, ebced sistemini. Neyse, bu kitabı bulabilirsiniz. Umarım Türkçe'ye de çevrilmiştir. Yani e, bırakın bu mollaları falan dinlemeyi. Ger- e, yani en basit arkeolojik tarihi gerçekleri bile bilmiyorlar. Uydurma hikayelere o kadar kafayı şey ettikleri için. Bak burada iki hadis İbni Kesir ve Beyzavi'de. Medine'nin Yahudileri peygamberimize gelerek sorarlar. Sadece yetmiş bir sene yaşayacak bir dine girmemizi bizden nasıl istersin? Elif, Lam, Mim okuyorlar. Elif bir, Lam otuz, Mim kırk, yetmiş bir ediyor. Peygamberimiz cevap verir o hadise göre, bunların hadisine göre. İbni Kesir ve Beydavi diye <laughs> iki tane tefsir kitabında geçiyor. Adam diyor yok, sormamışlar. Buyur senin kendi kitapların var diyor. Bunlar Kur'an'daki tek başlangıç harfleri değil, başkaları da var demiş peygamber güya. Rivayetlere göre toplam on dört harf birleşimi tek tek e, hesaplanır. Ortaya uzun bir müddet e, uzun bir müddet çıkınca Yahudilerin işine gelmez. Hangisine uyduk, uyacağız şaşırdık diyerek ayrılırlar o hadise göre. Yani Elif Lam Mim e, mi işitiyor? Aslında diğer harfler de e, başlayan sureler de inmiş ki Elif Lam Mim diyor, diyor senin ümmetinin ömrü demek ki o yetmiş bir sene sürecek. E, bu hadise göre peygamber diyor hayır başka e, harfler de var, rakamlar var aslında, rakam. Bunlar harf ve rakam aynı zamanda. Aslında ilk şeyleri, özellikleri rakam. Çünkü bir kelime değil. O halde rakam olması gayet makul. Onun için Kuran için kitabun merkum kullanılır. Bunu anlamıyorlar. Oradaki ifade de müteşabihtir, rakamlanmış kitap. Hem din günündeki kitap Hem de dünyadaki kitap. Kitab-ı Merkum iyilerin iyiler için kule gibidir. Yükseğe çıkarır onları. Kötüler içinse, suçlular içinse siccin gibidir. Bir kutu gibidir. Onlar takılıp kalırlar, anlayamazlar, duvara aşamazlar. Şimdi ondan sonra peygamber güya işte Hamim'i saymış. Elif, Lam, Mim, Ra, Elif, Lam, Mim, Sad, Kaf, Ha, Yen, Say diğer harfleri saymış. Bunun üzerine bu Yahudinin işine gelmiş, hangisine uyacağımızı şaşırdık falan diye gitmiş. Çok ilginç. Bak bunu, bunun böyle bir hadisin olmamasını kendi saçmalığına, biraz sonra saçmaladığını göreceksiniz, delil olarak getirmek istiyor. Ha böyle bir şey yoksa o zaman herkes biliyordu. Neyi biliyordu? Hiçbir şey. Saçmalığı biliyordu. <laughs> Bak yani çok ilginç. Biraz sonra göreceksiniz. Kur'an'ı nasıl tanıtıyor zalim herif. Üstelik de on dokuz sistemi bunların anlamını ortaya çıkardığı halde hala buna rağmen gerçeği gizlemeye çalışıyor.
Yani dikkat dikkat diye gibi insanların dikkatlerini toparlıyorsunuz. Ondan sonra mesajı veriyorsunuz. Dolayısıyla bu ayrıca zikir olur mu? Bundan bir mana anlaşılmadığı için zikir bir bilgiyi kafaya alıp onu tekrarlamaktır. Şimdi burada bir bilgi yok. Bir bilginin şeyi var, açılışı var. Yani bir ön hazırlığı var.
Ha bilgi yok.
Evet.
Heh, kuruldu ha, böyle sanki çok şey biliyormuş gibi. Halbuki tümüyle bilgisizleştirdi. Bütün dediği bu yirmi dokuz surenin başında farklı kombinasyonlar var. Ha, bunlar anlamsız şeylerdir, seslerdir. Yani Allah dikkat çekmek için tanka tınka, zık zık, enme, keleme, metese, fetere böyle böyle kelimeler, e, harfler uyduruyor. Allah haşa bunun kafasına göre. Rabbim beni bağışlasın yani bunu böyle şey ettiğim için. Böyle bu adamın yaptığı bu. Utanmadan bunu bir de ciddi ciddi söylüyor. Yani bunlar anlamsız harflerdir. Dikkat çekmek için Allah, Allah haşa anlamsız sesler çıkarıyor. Ya böyle saçmalık mı olur ya? Bir kere bunlar birbirinden farklı harfler. yirmi dokuz surenin başında şey etmiş. O zaman her surenin başında bu anlamsız klaksonu bassaydı Allah. Diğer sureleri demek ki dikkat çekmiyor, öyle mi? Ya ne saçmalık ya. Bir de uydurmuşlar yani bunun gibi bir sürü uyduranlar çıkmış geçmişte. Bunlar efendim Allah'la peygamber arasında gizli şifrelerdir. Bunlar haş, Allah'ın isimlerinin baş harfleridir sanki <laughs> tutarsız şeyler, keyfi. Al, e, Elif harfiyle başlayan bir sürü Allah'ın ismi var. İşte kafandan birisini seçiyor. <laughs> Lam harfiyle başlayan bir isim seçiyor. Ha budur diyor. Nereden biliyorsun bunu olduğunu, bunu olmadığını? Uyduruyor işte. Bu da uyduruyor ama en kötü uydurmalardan birisi. Şimdi e, Bu adama düşmanlar Raşad Halife. Bu adam e, bilgisayarda Kur'an'ı ilk inceleyen adam e, Raşad Halife bin dokuz yüz altmış dokuz yılına Kur'an'a koyuyor ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında on dokuz sistemini keşfediyor. Tabi on dokuzdan zebralar gibi kaçarlar bunlar. Ve anlamazlar. Ma eradallahu biheze mesela. Allah bunlar ne demek istediği sürekli anlam, anlayışsızlıkla karşılıyorlar. Ama müthiş bir tecellidir. on dokuza tanık olabilirseniz siz ileriye gidenlerdensiniz. Ve seçiliyorsunuz. Yani şu anda büyük bir test ve seçim işlemi var. Sizin tavrınız, tavrınız çok önemli. Eğer Allah haşa matematik bilmez, benim, benim işte alimlerim gibi haşa Allah'ı cahil alimlerim gibi görürsen, o alim dediğin zalimler, o cahiller gibi haşa Allah'ı takdir etmezsen, o zaman Allah'a bir edebiyat şey indirgersin. Zaten Kur'an en büyük mucize edebiyattır falan diye şey dersen. En büyük matematikçi olan ve kainatı matematik dili üzerine kuran Allah'ın matematiksel sistemine tanık olmaktan kendini mahrum edersin. Çünkü ön yargıyla yaklaşıyorsun, cehalet ve inkarla. yedinci surenin yüz kırk altıncı ayeti ve daha nice ayetler bu tür tavrı kibir ve istigna ile, cehalet ile yaklaşanların mucizelerin hiçbir mucizeye tanık olamayacağını bildirir. Tarih boyunca öyle olmuştur. Diğer bütün elçilerin gösterdiği mucizeler insanların çoğu tanık olmamıştır. Apaçık mucizeler objektiftir ama o belli insanları seçer. Kalbini temizleyen, beyinlerine ihanet etmeyen, akıllarına ihanet etmeyen, akledenler için. Şimdi bak mesela bu adam bunları tek tek gösterdi. Bak bak bu kadar. Bunları hem de özellikle bilgisayardan çıktığı halde de göstermedi. Üzerine yıldızlar koydu. Mesela Ha Mim harflerinin şeyi, tekrarı bak. Burada hepsi on dokuzun katı. Um, burada mesela Ya Sin diye şey diyor. Bak Yasin'i göstereyim. Yasin harfini saysa bu arkadaş Yasin'i soruyor. Tam iki yüz seksen beş tane Y ve Sin harfleri bulacak orada. iki yüz seksen beş, on dokuzun tam on beş katı. Hamim'i soruyor. H ve Mim harfleriyle başlayan yedi sure var. Bu yedi suredeki H ve Mim'lerin sayısı ne kadardır biliyor musunuz? iki bin yüz kırk yedi. on dokuz çarpı yüz on üç. Ne bir fazla ne bir eksik. La tabqi ve la tezar. Levvahatun lil beşer. Bütün beşeriyeti büyütür. Ayrıca bu kitap da var. Türkiye'de yayınlandı. Bunun e, daha sonraki nüshaları oldu. E, şey tarafından, Ozan Yayınları tarafından. Dur onu bakayım. Kapağını bir göstereyim size. Burada da var. Bunun e, özetlerini falan on dokuz nokta org sitesinde bulabilirsiniz. Burada da sayımları veriyoruz. Yani hele özellikle şu kitap en son en güncel bu konuda hazırladığım bir kitap. E, güncel buluşları, bu İngilizce. E, burada da bak mesela sayımları, tabii burada çok şeyler var farklı.
Bak mesela Ha Mim harfinde oluşan bütün matematikçilere meydan okuyorum ki bununla ilgili bir e, şey verdim, konuşma yaptım burada Arizona Üniversitesi'ndeki matematikçilere. otuz kadar matematik profesörü ve doktora öğrencisi katılmıştı. Onlara kısaca bir özetini yaptım bir saat içinde. Ondan sonra şunu gösterdim. Buyurun. Müthiş bir kitaptır Kuran. Basit, e, bu kafa yapısının takdir edemeyeceği kadar müthiş bir kitap maalesef. Bu arkadaş kendisini reforme etmesi lazım. Halktan gizlememesi lazım gerçekleri. Bak bir, kendi hadisini hem de İbni Kesir ve Beydavi tefsir kitaplarına geçen hadisini de gizliyor. Çünkü yapacağı uydurma o hadisi gizlemeye bağlı. <laughs> Çok ilginç. Ve uyduruyor. Diyor ki bunlar anlamsız şeyler. Hem de başka bir videosu var. Orada da çok böyle net şekilde bunlar anlamsız harflerdir. Allah dikkat çekiyor. Dikkat, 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 dikkat. E dikkat desin. Ela ifadesi var Arapçada, onu kullanıyor. İşin ilginci yirmi dokuz surenin başında geçiyor bu harfler, harf kombinasyonları. on dört yirmi sekiz Arap harfi var Arap alfabesinde. Onun yarısı olan on dört tanesi kullanılıyor ve on dört farklı kombinezon. yedi kere iki on dört. on dört farklı kombinasyonda kullanılıyor. Yani Elif Lam Mim, Elif Lam Mim Ra, Elif Lam Mim Sad, Ha Mim, Ayn Sin Kaf, Kaf Ha Ya Ayn Sad, Kaf, Nun böyle giderseniz tam on dört tane farklı kombinezon olduğunu görürsünüz. Ya Sin mesela. Ee, ve yirmi dokuz surenin başında. Çok ilginç. <laughs> Yani şimdi bunların e, sadece bunlardan sonra gelir. Tilkel ayatül kitabül mübin, tilke ayatül kitabül hakim. Ee, bu bunlar bu kitabın ayetleridir. Ayetler ifadesi iki anlama gelir. Bir mucizeler, deliller, bir de Kur'an'ın cümleleri için kullanılır. Ayet tekil olarak kullanıldığı vakit sürekli mucize, delil, işaret anlamına gelir. Fakat çoğul olarak kullanıldığı vakit her iki anlama. Aslında bir tek anlam. Çünkü Kur'an'ın cümleleri en az üç, üç olması lazım en az. İşaret oluyor. Hepsi Allah'ın varlığına, bu kitabın, bu ifadelerin Allah sözü olduğuna dair delil oluyor. Onun için bir tane cümle Kur'an'da şey olmuyor. Yani bir ayet değil diyoruz ya, aslında ayet değil. Fe eyne tezhebun. Nereye gidersiniz? Ya Araplar da söylerdi bunu. Bu kendi başına ayet olmuyor. Yani mucize olmuyor, delil olmuyor. Mesela sümme nazar, sonra baktı. E bunu o gün Arapların <laughs> çoğu söylerdi, sonra baktı. Yani iki kelime. Yani bu, onlar insanlar konuşuyorlar. O zaman bu, bu ayet mi söylüyordu? Hayır.
Ama ayet olabilmesi için, mucize olabilmesi için üç tane olması lazım. Çünkü ayat, çoğul ifadesi en az üç olması lazım. Bu ayrı bir konu. Biraz detay, kafaları ermeyebilir bu arkadaşlarım buna. Bu arada sadece böyle şey etsin, bir e, ilginizi çeksin diye bir ipucu veriyorum. Üzerinde düşünün. Şimdi sekiz yerde bu, bunlardan sonra geçiyor. Ha, diyor ki ayet, Elif, Lam, Mim. Tilke ayatül kitabul mübin. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir, mucizeleridir, delilleridir. Bir bakarsan bu harflerin sayımları on dokuzun katları oluyor. Birkaç tane problem var. Elbette açık olan bir gerçek. Mesela Elif, Lam, Mim harflerinin sayımı konusunda bir netlik yok daha. Çünkü mevcut nüshalarda Elif ve Hemze harfleriyle oynanmıştır. Farklı yazımlar söz konusu. Bu iyi ciddi bir çalışmayı gerektiriyor. İnşallah Rabbim nasip ederse bir gün en eski nüshaları karşılaştırmalı olarak bakacağım, inceleyeceğim. Ve orada yapılan yazım hatalarını standart bir şekilde ortaya çıkarabiliriz. Standart ölçüler kullanarak ortaya çıkarabiliriz. Yani doğru yazımı. Mesela bu on dokuz sistemine göre sat harflerinin sayısı çok ilginç. Bize iki yerde düzelti yaptırdı. Birisi sat harfi e, ile başlayan üç sure var. Elif, Lam, Mim, Sad, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad on dokuzuncu sure. Elif, Lam, Mim, Sad yedinci sure. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad on dokuzuncu sure. Bir de Sad suresi var. Sadece Sad harfiyle başlıyor. otuz sekizinci sure. Bu harf ve rakam oluyor yani. Hem rakamdır hem harf. Müteşabih oluyor. İki tane farklı anlamı oluyor. Ve her iki anlam da çok ilginç yani. Müthiş bir şey ya. Şimdi bu harflerin sayısı, sat harfi çok tekrarlanmıyor. Bu üç suredeki sayımları yüz elli iki, on dokuzun tam sekiz katı. Ama sonradan bunu böyle sekiz katı bulduk. Reşat kompüter şeyiyle, ben cezaevinde arkadaşlarıma saydırarak, hem de üç farklı gruba saydırarak, kontrol ederek yüz elli iki sayısını bulmuştum. Daha sonra bir hata fark ettik. Mevcut nüshalarda yüz elli üç varmış. Allah Allah, on dokuz sistemi ne bir fazla ne bir eksik. Beşeriyete evrensel bir mesaj bu, nasıl olur diye. Bir baktık ki bir yedinci surenin altmış dokuzuncu ayetinde bir farklı yazım var. Onu tartışıyoruz kitaplarında. Daha sonra en eski nüshalara müracaat edince bir baktık ki orada mesela Taşkent nüshası e, satla değil sinle yazılmış ve mevcut nüshalarda yanlış yazılmış. Bir başka ayette de yanlış yazılmış. Onu da bir başka parametreden, örnekten anladık. Çünkü içinde bütün huruf-u mukattalar denilen rakamların, harflerin, rakam ve harflerin geçtiği ayetlerin sayısı yüz on dört.
yüz on dört tane ayet bu on dört harfi içeriyor. Çok ilginç. on dört harfi içeren bütün ayetlerin sayısına bakarsanız sadece yüz on dört tane bulursunuz. on dokuzun altı katı. Ama bir tane var ki yüz on beşinci ayet ediyor. Eğer içindeki saat varsa, çünkü sat eksiği vardı. Sadece on üç tanesini buluyorsun. Sat harfi yoktu. Onun için katmadı. Ama daha sonra bir baktık ki o da yanlış yazılmış. O da aynı kelime, basatın kelimesi. Satla yazılmış yanlış. Aslında sinle olması lazım. Bunu arkeolojik delillerde, en eski nüshalarda doğruluyor. on dokuzu doğruluyor. Neyse, buna rağmen, bu müthiş sisteme rağmen görmüyor bu ayetleri. Bu açıklama artık ortada, apaçık bir ortada. Eski Müslümanlar bunu bir anlamını anlamış olabilirler. Bunun rakamsal değerlerin toplamı ümmetin ömrünü verir biçiminde. Muhtemelen öyle anladılar. Çünkü bu hadisten bağımsız olarak biz de onu bulduk. Ee, daha sonra bu hadisin <laughs> varlığına şeydik. Çok ilginç. Yani bu bir birkaç tane e, bu konuda şu anda an, bu e, harflerin, rakamların anlamını biliyoruz. Bu adam gizliyor. Ne yapıyor? Bunlar anlamsız şeylerdir, harflerdir. Bütün bir anlamı dikkat çekmedir. Yani klakson gibi. Hem de bir tane hani aynı sesi de çıkarmıyor. Zart, pırt, bump böyle sesler çıkarıyor. Allah ıslah etsin seni. Allah inşallah sana gerçeği görme cesaretini versin Abdülaziz kardeşim. Büyük bir zulüm yapıyorsun kendine ve hitap ettiğin insanlara. Um, Hawkins'in dediği gibi, onu tekrarlayayım. Um, bilginin en büyük düşmanı cehalet değil, bilgi yanılsamasıdır. Rabbim seni bu istikbardan kurtarsın inşallah. İnşallah kalbi selim ile, inşallah tevazu ile Allah'ın kelamına tekrar eğilirsin bir mümin olarak güzel kardeşim. Kardeşim diyorum sana çünkü yani ben e, Sünniler, Şiiler, Hristiyanlar, ateistler hepsi Ademoğullarından kardeşim. Ben seni düşünüyorum çünkü yani büyük bir vebali var güzel kardeşim. Büyük bir vebali var. Yani şu anda bir çevre edinmişsin, dinleyenler var seni. Öyle şey kibirlenerek, havalara girerek, Kuran üzerinde paldır küldür, kafadan sallama şeylerde bulunma, iddialarda bulunma. Rabbim hepimizi doğru yola iletsin. Gerçeği bulduğumuz vakit teslim olabilmeliyiz. Ben Rabbime her zaman için dua ediyorum. Rabbim yanlışlarımı düzelt, göster bana. Rabbim bana gösterdiği vakit ben her zaman için eski şeylerimi atmaya hazırım. İnsanlar ne derse desin. O Edip işte fikrini değiştiriyor falan filan. Umurumda değil. Ben kendimden sorumluyum.
Ben kendimden sorumluyum. Böyle hiçbir böyle kişilerin, cemaatin ne diyecek ne demesine bakmıyorum. Çünkü eskiden popüler olduğum vakit, en iyi satan yazar olduğum vakit bu benim için önemliydi. Farkına varmadan bile benim beynimin şuur altında benim için bir hesaplama şeyiydi. Fakat üç kırk bir ayeti Allah bana hatırlatınca müthiş bir e, tecrübe ile ondan sonra orada halkı artık ciddiye almıyorum. Umurumda değil. Halkın çoğunluğu maalesef yanlışı taraftar oluyor. Hakkı görünce hakkı şey etmiyor, e, izlemez. Halkın büyük çoğunluğuna uyarsan seni saptırır. Selam ve sevgilerimle.